Merhabalar, ben diyetisyen Vildan Sena. Eminim herkes hayatında en az bir kere boya göre kilo kavramını duymuştur. Peki kilomuzun boyumuza göre normal olması bizi gerçekten de sağlıklı bir birey olarak mı gösterir? Gelin bugün biraz bunu konuşalım. Boya göre kilo kavramı beden kitle indeksi ya da vücut kitle indeksi olarak adlandırılan bir formüldür. Bu formül bin sekiz yüz otuz iki yılında Belçikalı bir matematikçi tarafından hükümetlerin sağlık ve finansal kaynakları anlayabilmek ve belli popülasyondaki bireylerin fazla kilolu mu obez mi olduğunu hızlı bir şekilde saptayabilmek için ortaya çıkarılmıştır. Formülü ortalama çoğumuz biliyoruzdur ama bilmeyenler için kilomuzu boyumuzun karesine böldüğümüzde ortaya çıkan sonuç aslında bizim beden kitle indeksimizi gösteriyor. Peki ortaya çıkan bu sonucu neye göre değerlendirmemiz gerekiyor derseniz, Dünya Sağlık Örgütü beden kitle indeksi için belli aralıklar belirledi. Eğer beden kitle indeksiniz on sekiz buçuktan düşük ise zayıf, on sekiz buçuk yirmi dört nokta dokuz arasında ise normal, yirmi dört nokta dokuz yirmi dokuz nokta dokuz aralığında ise kilolu, otuzdan yukarı ise fazla kilolu. otuzdan yukarı olduğunda bölüm bölüm işte birinci derece obezite, ikinci derece obezite, morbid obezite, süper obezite gibi tekrar tekrar kendi arasında dallanmaya başlıyor. Ama genel anlamda otuzdan yukarısı fazla kilolu olarak değerlendiriliyor. Peki yirmi dört nokta dokuz ile on sekiz buçuk arasında olmamız, yani normal olmamız bizim sağlıklı olduğumuzu mu gösteriyor? Beden kitle indeksimiz on sekiz buçuk ve yirmi dört nokta dokuz arasında ise sağlıklı olarak, yani normal olarak gözüküyoruz. Fakat işler arka planda tam olarak öyle ilerlemiyor. Çünkü beden kitle indeksi baktığımızda sadece boy ve kiloyu baz alan bir formül. İçerisinde sağlık açısından çok önemli olan parametreleri içermiyor. Bunlar kan şekeri, kolesterol değerleri, tansiyon değerleri gibi değerler. Ve bunlardaki bozukluk aslında bireyin sağlıklı olmadığını gösteriyor. Fakat baktığımızda beden kitle indeksi içerisinde bu formüller yer almıyor. İkinci olarak beden kitle indeksi cinsiyete göre ayrılan bir formül değil. Yani erkek ve kadınlar aynı şekilde değerlendiriliyor. Fakat erkek ve kadın vücut kompozisyonları birbirinden çok farklı olduğu için ikisini de aynı şekilde değerlendirmek aslında doğru değil. Üçüncü olarak beden kitle indeksi bireyin vücut kompozisyonuna göre değerlendirmez. Yani bireyin yağ oranı, kas oranı, sıvı oranı, bu tarz oranlar nedir, nasıl bunları değerlendirmez.
Bundan dolayı da aslında çok yüzeysel bir oranlama yapar. Normalde birey vücut olarak fazla yağa sahipse kan yağ değerlerindeki bozukluklar, organların doğru çalışamaması gibi sağlıksal açıdan problemlere sebep olabilmektedir. Beden kitle indeksi bu tarz parametreleri içermediği için evet aralık olarak normal çıkıyor olsanız da sağlıklı olduğunuz anlamına maalesef ki gelmiyor. Evet, beden kitle indeksi ilk dönemlerde belki kullanabilme açısından, pratiklik açısından yeterli olsa da şu dönemde maalesef ki normal çıkıyor olsa da bireyi sağlıklı göstermiyor. Peki, beden kitle indeksi çok sağlıklı olduğumuzu gösteren bir değer değil dedik. Bu noktada biz ne gibi bir ölçüm yapabiliriz? Evde yapabileceğimiz en pratik ölçüm bel ve kalça oranımızı almaktır. Bel ve kalça oranımızı nasıl alacağımızı ise şimdi hep beraber bakalım. Bel ölçümü yaparken en başta dik bir şekilde duruyoruz. Burada ayna karşısında yaparsanız belki daha pratik olabilir, en azından kendinizi görebilmek açısından. Dik şekilde durduğumuz zaman elimizi kapalı bir şekilde dört yapıyoruz. Ve bu dört yaptığımızda işaret parmağımız en alt kaburgamıza gelecek şekilde elimizi yerleştiriyoruz. Ve serçe parmağımızın geldiği yerden mezura yardımıyla ölçümümüzü alıyoruz. Bazı bireyler göbek deliğini iki parmak üstü olarak da adlandırıyor bunu. Ama genel anlamda dört parmak kuralı bence daha mantıklı olan bir şeydir. Bu şekilde bel ölçümümüzü yapabiliriz. Kalça ölçümüne geldiğimizde ise gene aynı şekilde dik duruyoruz ve yan dönüyoruz. Aynada kendimize baktığımızda kalça kısmımızın en kalın noktasından ölçümümüzü alıyoruz ve bu da bizim kalça ölçümümüz oluyor. Bel kalça oranı ise aslında adından da anlaşıldığı gibi bel ölçümüzü kalça ölçümümüze bölüyoruz. Çıkan oran erkeklerde sıfır nokta doksan beşten az, kadınlarda ise sıfır nokta seksenden az olması beklenir. Eğer bu rakamlar yükseklik gösteriyorsa bel çevrenizde ve kalça çevrenizde yağlanma vardır. Bu da sizi hastalıklar açısından risk grubu içerisine alır. Yani evde yapabileceğimiz basit bir ölçümle vücut kompozisyonumuzun değerlendirmesini yapabiliriz. Siz de yorumlar kısmında bel ve kalça oranınızı hesaplayıp benimle paylaşmayı unutmayın. Vücut kompozisyonunuzu beraber değerlendirmiş olalım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim.